Biyoenginar Lab kanalına hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün sizler için özel preparatlar hazırladım. Birincisi insan derisi. Korkmayın korkmayın, incelemek için kendi derimi kesmedim. Sadece yara vardı ufak bir, ondan kopan parça. Ee, tavuk akciğeri, tavuk karaciğeri ve tavuk yağ hücrelerini inceleyeceğiz. Hazır olun. Şimdi ufak bir kamera açısını değiştirdim. Daha iyi görebilin diye. Şurada görmüş olduğunuz gibi ben e, bunlardan zaten alabildiğim kadar ufak kesitler almıştım. Şunu da göstereyim. Şu karaciğeri, şu yağ hücresi, yağ dokusu, şu da akciğeri ama bunları biraz daha ufak parçalara ayırmam lazım. O yüzden kartonumun üstüne aldım parçalarımı. Bakalım göreceğiz.
Dokularını inceledikten sonra şimdi ise e, koyun eti, yani evet eti. Şu da tavuğun yağ dokusu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu preparatlarım da hazır olmuş. Şimdi bir de bunları inceleyelim. Evet, şu an yüz x'te koyun eti, netliyorum görüntüyü. Bunun ne olduğuna dair en ufak fikrim bile yok. Büyük ihtimal etin parçası diye düşünüyorum. Lifliksi bir yapıda olduğu için sanırsam böyle görünüyor. Şimdi dört yüz x'te görüntüsü. Oo. Yani dört yüz x'te çok kötü bir görüntü var. Niyeyse. bin iki yüz aldım. Hı. Bakın burada da var.
Şimdi dört yüz x'e getirdim. dört yüz x'e görünmüyor. bin iki yüze getirdim. Arkadaşlar sanırsam bu bir mikroorganizma. Evet. Artık virüs mü, bakteri mi hiçbir fikrim yok. Evet. Ama hareket ediyor. Evet. Bu büyük ihtimal bir mikroorganizma. Bakın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi lütfen aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ee, büyük ihtimal o gördüğümüz bir mikroorganizmaydı. Bakteri ya da virüs hiçbir fikrim yok. Belki mikroorganizma bile değil. Biz başka bir şey e, sanıyoruz. Belki parçası dediğim gibi incelediğimiz şeyin. Hiçbir fikrim yok. Umarım öyle de değildir. Çünkü e, ben bunları böyle hazırlıyorum. İçine de su damlatıyorum. Üzerine lameli kapatıp böyle hazırda bekletiyorum bunları. Yani buzdolabı gibi, e, buzdolabında vesaire de durmuyor. Böyle açıkta duruyorlar.
O yüzden mikroorganizma olmuş olma olasılığı çok yüksek ama umarım değildir. Tekrardan beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.